Selamlar dostlarım, hepiniz Primal Fear serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Yine Mali ile birlikteyiz. Ulan Mali, bir şey söyleyeyim mi? Kırbacı çektin ya, kırbacın böyle bir yükleme saniyesi oluyor. Çok farklı bir şey, kalkan gibi tuttu elinde.
Bakayım.
Yok sende hani ilk çekerken oluyor.
Ha, o ilk de oldu, ilk de oluyor.
Vurma lan, vurma lan benim hayvanıma.
De.
Oluşum, oluşum. Evet arkadaşlar, bu bölümde yine Alpha Boss evcilleştireceğiz. Bakalım Alpha Boss'lardan neler bulabiliriz. Biraz da mermi yaptık şu tüfekle sıkmak için. Oğlum tüfekle bayıltması çok zevkli. Dart fazla vuruyor ama bu tak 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 sıkıyor ya.
Yalnız az yaptık.
Abi
Yapamadık fazla.
sen benimle gezme abi. Sen başka yerde ara. Ben mavi arka doğru alfa arayacağım. Bakalım alfa boss'larda neler bulabiliriz.
Boss olarak değil mi?
Aynen alfa boss. Alp. Android kulüs değil. Dur şu Karlağın orada çok mevzu patlıyor. Ben bir gideyim oraya. Hayırdır lan? Ne yapıyorsunuz orada?
Ben ejderlerin oraya bakıyorum yine.
Yani Dodo Wyvern bulursak aslında iyi olur. Hiç almadık ya. Bir ona şans verebiliriz ama işte o biraz sıkıntı sanki spawn'ı falan.
Aynen onun için.
Bilmiyorum, emin değilim.
Alfa Dodorex 15. Aradığımız kan bulundu.
Alfa Dodorex. Evet 15 olması beni daha çok cezbetti şu an. Yani bilmiyorum neden. Burada bir tane Dire Bear var. Büyük bir Dire Bear. Bu Primal. Primal. Abi şurada bir tane Allosaurus var. O ne? Gerçi Alfa Allosaurus yok değil mi?
Var.
Alfa şey pardon, boss olarak geçmiyor var da.
He.
Boss değil yani o. Tamam, şuradan mavi arkın arkasına doğru. Burada bir origin buldum. Yani orijinleri var ya, şöyle seri kestiğimiz dönemlerde çok iyi olacak. 100 milyon can var abi. Keseriz ama böyle uğraşıyor. Aha. Celestial Dire Bear abi. Ben niye böyle garip garip hayvanlar buluyorum?
Alfa Dodowyvern 50 level.
50 olmaz ya Mali. Abi bu ne lan, yine bir şey patlattınız.
Bu herkes ısırıyor. Alfa Dodowyvern 150 level. Yan yana.
Aa bak o olur işte. 50 olmaz ama. Aa, burada da Apex Dodorex var. Apex. Daha Apex'e geçemedik dostum.
Apex, Apex.
Ben sana ışınlanıyorum o zaman ya.
Okey.
Apex'e geçemedik abi. Geçeceğiz. Yani Apex, aynen.
Apex Boss gibi ama.
Apex Boss Kibble'a geçeceğiz. Daha Apex. Normal Apex'i zaten aldık da. Lan. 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 Dur. Dur.
Alpha Saber Tooth'u arada gelirken harcadım bana, biliyor musun kardeşim? Han nerede abi?
Yazık be. Yukarıda. Bak sağda.
Şu yerde oturan o mu?
Ha yok, o 50'ymiş. Burada solda.
O Alpha Dodowyvern 50. Nerede abi? Sen hazır mısın elektriğe?
Aynen. Ben direkt ateşliyorum.
Tamam. Tamam hazırım. Hazırım.
Bombalama bombalama. Ne oldu?
Evet. Çökmedi ama sıkıntı yok. Aynı olduğu yerde dönüyor. Oğlum nasıl sıkıyorum lan öyle? Tamam sıkıntı yok. Böyle değil, böyle değil. Ver abi, ver ver ver.
Vuramıyor. Öbürü geliyor bu.
Öbürü mü geliyor?
Çok yakınlar. Tamam ateş et sen, ateş et.
O, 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 o. Ne biçim sıkıyorum ya. Çok zevkli bununla sıkması ya. Ne oldu lan? 150 level bir de ha.
Allah! Ha bir dakika, bunlar yıldırım mı sıkıyor Apex Dodo?
Bir daha her şey yapabiliyor bu benim bildiğim.
Öbürü de geldi.
Bu alev de atıyor, yıldırım da atıyor, zehir de atıyor benim bildiğim. Bir dakika. Bekle.
Tamam. Allah, vurmadım inşallah.
Sen nasıl bayılttın onu ya?
Ben bayıltmadım ki.
Ben sıkmadım oğlum onu.
Kendi bayılmıştır.
Nasıl öldüreceğiz biz bunu?
Dur ben onu çekiyorum.
Ne oldu? Aklını alırım oğlum senin. Aklını alırım, aklını.
Tamam bu da kıpırdıyor. Abi.
Nereye kıpırdayamaz? Kıpırdıyor.
Dur ben buna bir süzülme vurayım.
Az vuruyor yalnız. Ben daha büyük bir hasar bekliyordum ama.
Kaç vurdun?
Bir bana az vuruyor.
Öbürü nerede? Heh, tamam uzakmış.
O abi, o bu vuruyor işte. Elektrik atıyor lan hayvan. Ne hastası sen? Kimsin lan? Sen kimsin lan?
Yanımda hayvan var mı? Yanımda hayvan yokmuş.
Yarı canını aldık abi. Aa.
Tamam daha vuramazsın.
Bırak beni, bırak.
Bunu çekeyim. Bununla uğraşmayak ya.
Dondurdum. <laughs> Aklına o benim kuş ölüyor. Bir dakika, hemen pot vermem lazım. Bir dakika. Aklını alırım lan.
Bir daha sıksana bakayım donacak mı?
Donmuyor ama şey var. Dondurma etkisi.
Yavaş yavaşlatma mı?
Ha dondu. You are cold. Frozen solid.
Buna nasıl bir şey verdik? Torpor sen mi vurdun?
Yo, ben vurmuş olabilirim o arada yanlışlıkla. Yok abi, öldü öldü. Harcama mermiyi. Hayvan öldürdük. Zorla Dodo hayvanı öldürdük ya. Ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum seni öldürürüz oğlum. Aklını alırız senin ha. Öbürünü alacağız diye bunu öldürmemizin gereği var mıydı bilmiyorum ama öldürdük abi. Ne oldu? Artist'in sonu işte. İtem düştü, item düştü.
Allah!
Sakin ol.
Ben gidiyorum kaldırmaya. Mama bende.
Bekle bekle bekle. Şu fal mantisi arada bir kaynatmam gerekiyor dostum.
Etrafını temizleyek de abi.
Bu ne abi? Apex şey. Akrep. Aslında bu hayvanlar... Aha, element çıktı. 21 tane. Oo, temiz. Abi yapıyoruz bu sporu ya. Onun acaba eğri var mı? Eğersin. Bir de bir şey söyleyeceğim. O hayvana vurduk mu acaba ya?
Bence vurmamışızdır ya.
1.8 milyon canı var. Ne yapıyorsun lan sen? Verdin mi hayvana?
Yok, yandaki hayvanları öldürdüm.
Abi verdi. Bu hayvanı sanki bir vurmuş olabiliriz gibi hissettirdi ya.
Sağlık olsun.
Yok, vurmamışız.
Allah.
Binebiliyoruz mu? Hayır. O zaman gidiyoruz. Hadi bakalım. Evcilleştirmeyi yaptığımıza göre. Aa, bir şey kaldı hayvanın içinde. Ne koydun en son?
Şey koy, Tame Helper ya.
Ha.
Hiç almaya şey yapmadım.
Eve gidiyoruz kardeşim. Evimize gidiyoruz. Evet, evim evim güzel evim. Bu arada arena bitti değil mi? Arenayı da gösterelim ya.
Bitti bitti göster. Orada çöle gidelim o zaman.
Tamam, şunu şey yapayım da. Neydi? Alpha Dodo Dodo Reaper Dodo Wyvern abi. Alpha Dodo Wyvern'ı da öğrendiğimize göre yapabiliriz. Herhalde her şeyi vardır ya. Dodo yazsak. Dodo Rex, Dodo Wyvern çek abi. Var. Oğlum ne yürüdü lan öyle? Base ev sallandı, ben sallandım. Ne oldu lan? Kanka. Aa, ejderha gelmiş. Hadi gidelim. Arkadaşlar arenaya gidiyoruz. Bakalım arenamız nasıl olmuş son haliyle. Lan. Sen niye onunla geldin? Evet. Hoppa. Arena nasıl? Lan Buffon Ferox'u da getirmişiz ya. Vallahi arena böyle.
Buffon Ferox'u ben getirdim ya.
Şöyle yukarıdan bir göstereyim. Şurası milletin... Aha, giga var lan. 15 seviye. Lan aklını alırım he. Şu anda görmüş olduğunuz arena bitti ama daha büyüğü yapılabilir yani. Şu seyirci yeri biraz sanki büyük gibi ya. Neyse, onu düşünürüz.
Yani bir tık düşürebilirdi ama iyi bence, güzel.
Evet. Böyle de bir arenamız var.
Ya zaten baksana bu dragon bile sığıyor arkan.
Sığıyor canım. Şey yapacağız ya. Aklımda şey var. Bu arenayı artık aktif olarak kullanmak var. Onun hani biraz mutasyon bölümlerinde ordu konseptine tekrar geçiş yapmamız gerekiyor. Ama işte böyle ordusunu yapabileceğimiz dinolardan yapacağız Mali.
Allah, hayvana bin.
O ne ya? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Çıkar. Dodo Wyvern'ı deneme vakti.
Aynen öyle. Yargı makine geliyor lan. Bir dakika kardeşim, hemen geliyor.
Dövüyorlar beni.
Sana doğru geliyorlar.
Bir dakika, gelmesinler.
Baksana 176 vuruyorum.
Gelsinler lan, gelsinler lan. Oğlum yakarım size ha.
Kaç vuruyorsun?
800 vuruyorum elektrikle. Yakarak 189 vuruyorum.
Ki hasar verilmemiş değil mi?
Ulan zehiri ben mi attım ama. Yok yok, hiçbir şey vermedi lan.
Nereye gitti lan o?
Ne oldu lan ona? Bari şu yerdeki grifi alsana hacı ya.
Şu grif.
Şeyim varsa, kozan varsa. Dur bir Dodowyvern deneyeceğiz. Denetmiyorlar abi. Daha hiç kullanmadık ya. 4K 4K direkt zehir vurdu. Başka hiçbir şey yok. 14K düz vuruş var. Elektrik abi. Bak şimdi ben elektrik ejderhasını çok severim. Beni bilen bilir. Her türlü elektrik seçerim ben yani. 2.5K falan yakıyor. Ben bunu Giga'da denesem daha mantıklı yani. Nasıl vurduğunu anlarız o zaman. Gel bakayım.
Giga'nın da canı az ki.
80K abi. Bak mesela yakma. Kaç K vurdu? 45, 40, 35K vurdu. Bak şimdi çekil oradan. Yakıyor. Nasıl yakıyor baksana. Elektrik abi. Her türlü elektrik ya. Zaten zehir malum tek yani.
Bir de ona hasar verdiğin zaman.
Zehir tek attığı için hani tek bir vuruş atıyor. İşime yaramaz.
Elektrik alevi bir anda kullanamıyorsun değil mi?
Yani onu yapabilse bence Dodowyvern değil başka bir şey olur yani. Ama deneyelim.
Elemental.
Yok yapamaz abi, böyle bir şey yok. Ama şu an hasar verdim biraz ama hareket hızı çok yavaş geldi bana Mali. Çok rintintin gidiyor abi.
Abi bence o hızlıdır da Dragon ekstra hızlı.
Bir şey söyleyeceğim. Primal Mantis var mı buralarda? Primal.
Yok hiç görmedim.
Bak Primal Mantis'in level çok fazla veriyor. Onu ben iyi hatırlıyorum. O yüzden biraz Primal Mantis arayalım dostum. Şurada bir tane şey buldum. Reaper Queen var. Abo! Demonic Roll Rat diye bir hayvan mı vardı?
Var var.
150 bir de.
Dursun dursun.
Dursun mu? Kesin alırız abi. Gel oğlum gel. Bana at o dikenlerini gel. Gel gel. Dışarı çık, kafayı çıkar. Al. Al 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 al. Bu hayvan da hasar... Bir dakika. Bu hayvan da hasar azaltma var. Ona rağmen çok iyi vuruyorum şu an, biliyor musun? İyi vuruyor bence. Vallahi iyi yaktık hayvanları. Asit yanığı aldık biz de. Yine Reaper var ya. Buradan çıkalım abi. Burası Reaper mekanı ya.
Ulan sen öldürüyorsun, asit yanını ben yiyorum arkadaş ya. Allah Allah.
<laughs>
Yok mu lan şöyle karşılık veremeyecek canı yüksek bir hayvan? <laughs> Karşılık veremeyecek ama.
165 kaos var.
Nasıl yani? O ne demek ya?
165 Chaos Wyvern. Solda.
Alamıyoruz ki. Chaos Orb ister.
Yok keselim abi.
Kesemeyiz de abi. O vurdu mu vurur ya. O şakası olmaz o hayvanların ya. O kesilir mi? Gözünü seveyim. 97K düz vuruş.
Oha, düz vuruş.
Güzel, fena değil.
Diyorsun. Benim düz vuruş.
Ya uçan bir hayvan için gayet iyi. Bir de giderken hasar veriyor galiba, onu fark ettim. Aa, Ravager var lan. Toksik. Gerçi toksik bir işe yaramaz da.
Aa, şurada Blood Stalker var. Blood Mother.
Ha, nerede abi? Nerede abi?
Sağda. Primal ama.
Yok, önemli değil o. Nerede?
Gel burada. Daha deminki nerede?
Göremiyorum ya. Ha, gördüm seni.
Sen değil.
Dur geldim geldim, bekle bekle bekle. Bir tane can versem 4 milyon canım olur. Atma bir şey. Vurma. Oo, 74 milyon can. Bak bunda hasar iyi test edilir abi. Şimdi bu hayvana ben bir güzel bir elektriği veriyorum. Hazır mısın?
Sen şey yap. Hayvan donduruyor.
O ne oğlum?
Farkın.
Efendim.
Donduruyor, farkında mısın örümcek?
Dondurmuyor da şey yapıyor. Bayağı yavaşlatıyor. Stun gibi bir şey atıyor yani. Baksana bana, yürüyemiyorum. Bir dakika abi. Ben şimdi buna bir elektriği vereyim. O kendi aklına alacağım. Bak kaç K vuruyorum elektriği. 33K elektrik vuruyor.
Oo.
1 milyon vurdu bir elektrik. Ama yani tabii yine fazla değil yani baktığında. Niye öyle? Yakmam nasıl vuruyor? 300K vuruyor. Elektriğim kaç vuruyor? Yani sanki bir tık. Ya şu an yani şöyle bir şey var. Aslında çok iyi de biz bu zamana kadar daha güçlülerini gördüğümüz için şu an bize şey gelmeye başlıyor. Öyle bir durumdayız yani. 70, zaten zehir atsam yani vurmayacak ama zehir de atayım, bir de onu deneyelim. Dur bakalım. Oğlum yanlışlıkla ya yok yaktım yanlışlıkla, dur çaktırma.
O zehir mi o 29K?
Ulan zehir atacağız diye yaktık hayvanı. 177K zehir vurdu bak.
İyi.
Ama yani bundan ötesi yok. Hani zehir etkili devam etmiyor. Abo 44K vuruyor lan.
Oha.
Oğlum o bize fazla vuruyor ha. Kesebilir miyiz bunu? Ya çok zor şu altımızdaki dinolarla.
Hii. Ay.
Allah'tan elektrikte bana vurmuyor veya değdiremedim bilmiyorum.
Vallahi abi kesmeye keseriz ama bu çok yorar bizi bence. Kesecek dinomuz da yok.
Aynen.
Yani bunu salalım bence. Ya neyse. Ya şöyle bir şey var. Bu şu anda bulunduğumuz konuma bir bakalım Kibble konusunda. Alfa'yı çok yanlış yere koymuşlar. Bence Apex yine iyi. Bak Apex'e bir lafım yok. Fabled Omega Apex güzel. O seriye geçince bayağı bir eğleneceğimizi düşünüyorum. Ama Alfa'da sanki bir tık bekleneni vermiyor gibi oyun ya. Bana öyle geliyor, bilmiyorum.
Çok düşük. Toksik çok düşük zaten. Toksik'in çok saçma skill'leri var. Vurunca dayanıklılığın gidiyor. Dayanıklılığın gidince bayılıyorsun.
Vallahi bilmiyorum kardeşim. Şu anda görmüş olduğun gibi Dodo Wyvern'ımızı kasıyoruz yani. Bir tane de hareket hızı verdim. Gerisi saldırıya gitsin ya. Şöyle biraz da şuralarda gezeyim. Şu, bu ne? Fabled Ankylosaurus. Acaba Fabled'ın özel... Griffin'e bak. Elektrik Griffin. Fabled'ın özelliği ne acaba? Onu bilmiyoruz. Öğreneceğiz. Şimdi o da açıldığında onu da alarak öğrenmiş olacağız.
Pablo hiç almadım. Hiç almadık.
Aynen.
Bilmiyoruz da.
Omega, Fabled bunların özelliklerini bilemiyoruz.
Bakmadık da.
Bakacağız.
Buralarda çok spirit var. Dikkat et.
Bir de yavaş hareket ediyorum ki sorma yani, peşime takılsa kesin öleyim biliyor musun? Kaçma şansım sıfır abi. Lan nereye sıkıştım? Aa kafam. Aa kafamı bırak. Lan Mali.
Görünce... Oh, bak şurada spirit var.
Hah çıktım. Valla.
Ice Griffin'miş pardon.
Ama o da Spirit'e benziyor ha, tipe bak. Oğlum sen ne lan Spirit gibi geziyorsun, milleti kandırıyorsun.
Vallahi.
Ha? Aklını alırım aklını. Evet.
Güzel hayvan.
Yani şöyle.
Görünüşü falan güzel ya.
Evet görünüş olarak iyi. Zaten biz bir kural koyduk kendimize. Dedik ya bu kibble sıralamasıyla gideceğiz. Hani iyi de olsa kötü de olsa alınacaktı zaten.
Aynen. Denemek amaçlı.
Öyle ya da böyle almış olduk abi. Ha çok kötü değil. Bu hayvan güçlü bir hayvan ama biz daha iyilerini gördüğümüz için
Yani havada iyidir. Nekrotik havada bence daha etkili. Hayvanlara göre. Çünkü düşürüyor hayvanı direkt.
abi nekrotik evet biraz etkili. Onu kabul ediyorum. Nekrotik'in hasarı da fena değil bu arada. Hani o içinde mavi alanın içinde duran her şey hasar yemeye devam ediyor orada. Nekrotik'te öyle bir şey var evet.
Spirit gibi.
Bunda öyle, bunda da yani Dodo Wyvern'daki olay şeydi, biliyordum zaten hani böyle bütün ejderlerin özelliği vardı. Bir şey değiştirmemiş abi, hani normal bütün ejderlerin özelliği var. Ne olacak yani? Zehir atsa ne olacak bu hayvan? Ne değişecek yani?
Bence böyle bir düşünce var bende de.
Aha Split. Ha yok, Nekrotikmiş.
Evet. Bence daha fazla şey yapmayacağım. Şunu da keseyim. Base'e dönüyorum abi. Denedik. Güzel, iyi, hoş hayvan ama dediğim gibi şu ana kadar aldığımız en iyi hayvan değil. Hatta en iyi hayvan sıralamasında ilk 5'te bile değil yani. Öyle söyleyeyim. Evet Mali, nerede kalmıştık?
Apex Phoenix diye bir olay var ya. Gerçek var.
Abi şöyle söyleyeyim sana. Bak şu zamana kadar ilk 5'i sıralarsak şöyle bir şey çıkabilir ortaya. Apex Phoenix var. Ondan sonra Apex Indominus Rex var. Ondan sonra Buffon Ferox var abi. Buffon Ferox da ayarsız bombaları vuruyor yani.
Öleceğim galiba.
Işınlan ışınlan.
Işınlanamıyorum. Celestial Allosaurus kesiyor.
Evet. Kardeşim ölme kardeşim. Beni bırakıp gitme.
Tamam öldürdüm. Öldürdüm.
Tamam.
Abi Celestial Allosaurus ne biçim saçma ya.
Ondan sonra da Celestial'e nasıl tek atıyorsunuz diyor. Celestial'e nasıl tek atıyorsunuz diyor. Abi Celestial'e tek attığımız hayvanları yani öyle anormal hayvanlarla atarsın. Normal bir hayvanla Celestial'e zaten tek atamazsın ki yani.
Hayır, ne oluyor biliyor musun?
Hı.
Allosaurus uçurtmuyor abi. Hiçbir şekilde seni uçurtmuyor ve altına alıyor. Koskocaman ejderhayı altına alıyor Allosaurus.
Helal olsun be. Şu Dodo Wyvern'ın önünde ufacık küçük kol gibi kanat var. Lan bu nasıl bir şey böyle ya? Niye üstüne duramıyorum abi?
Tavuk kanadı.
Bu ejder değil mi? Ben direkt üstüne atıyor biliyor musun? Üstüne duramıyorsun.
Allah Allah.
Tabii tabii. Sen hiç kullanmadın, istersen kullan kardeşim.
Ayarlayamamışlar demek. Kullanırım ya. Acelesi yok. Sen kullandıysan beğendiysen sıkıntı yok.
Yani şöyle dediğim gibi bizim ilk beşimize giremez ama yine de alfa dino olarak baktığında iyi, fena değil. Bütün ejder özelliklerini taşıyan nadir hayvanlardan bir tanesi bu da. Bence bu bölümlük gayet iyiydi, güzeldi. Sen ne düşünüyorsun? Ne söylemek istiyorsun?
Ben şahsen görünüşünü falan hasarını sevdim abi. Havada kullanılır yani.
Tabii havada
En azından altımdaki ejderden daha güçlü.
aynen doğru, bak ona katılıyorum. Evet. O zaman bu bölümü de burada tamamlıyoruz. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.